Türk Telekom'dan fark yaratan bir yenilik daha. Karşınızda E dört akıllı ev telefonu. Dünyada bir telekom operatörü tarafından tasarlanıp geliştirilen ilk akıllı ev telefonu sayesinde Türk Telekom'un hizmetlerinden yararlanabileceksiniz. Bir tablet ve bilgisayarla yaptığınız her şeyi E dört akıllı ev telefonuyla yapmak artık çok kolay. Dilerseniz evinizin sıcacık atmosferinde Wi-Fi üzerinden internette gezinin. Ya da T V Bu'yu açın, en sevdiğiniz programları izleyin. Aktar uygulamasıyla cep telefonunuzdaki rehberinizi hemen E dört akıllı ev telefonuna aktarın. Virafon sayesinde dünyanın öbür ucunda yaşayan sevdiklerinizi görüntülü arayın. Evinize en yakın eczane, hastane, taksi durağı ve su satış noktası nerede? E dört akıllı ev telefonunun yardım rehberim uygulamasıyla tüm bu soruların cevabını bulabilir ve ev telefonunuzdan hızlıca arama gerçekleştirebilirsiniz. Çocuklarınızın canı mı sıkıldı? Onlar için en güzel oyunları hemen indirin. Daha bitmedi. E dört akıllı ev telefonu sosyal medyaya açılan kapınız olacak. Mesela Facebook, Skype, YouTube ve Twitter. Hepsi parmaklarınızın ucunda. Mutluluğu yuvanıza taşıyan E dört akıllı ev telefonuyla tanışmaya hazır mısınız? Avantajlı fiyat seçenekleri ve daha fazlası en yakın Türk Telekom bayi ve ofislerinde sizleri bekliyor.